Evet, herkese selamlar. Bugün e, başlıktan da anlaşılacağı üzerine Bloodlines ikiyi konuşacağız. E, bu oyundan neler beklemeliyiz, ben neler bekliyorum e, gibi gibi konuları bu videoda ele alacağız. Şimdi başlamadan önce ben bu I P ile nasıl tanıştım ondan bir bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık bir dört yıl kadar önce ben e, Bloodlines biri gördüm. İlgimi çekti. Yani o dark fantasy, karanlık atmosfer, gotik tema, vampirler falan bir ilgimi çekti. Bundan yaklaşık dört yıl kadar önce. Hani adam akıllı bir vampir oyunu, şu an oyun sektöründe bir vampir var. O da yani şöyle böyle bir oyun yani. Çok da wow bir oyun değil açıkçası. Ee, bundan dolayı da şimdi millet bayağı övüyor Vampire Masquerade birinci oyunu. İşte R P G'si şöyle iyi, böyle iyi, bilmem ne falan. Dedim ki biz en iyisi şu oyuna bir göz atalım. Yani demek ki bu oyunda bir şeyler var kaçırdığımız. Bundan dediğim gibi dört yıl kadar önce ben oyunu aldım Steam'den. İndirdim. Lan oyun çalışmıyor. Neyse bakıyorum ediyorum. Ulan oyunu bayağı bozuk çıkartmışlar falan. Ee, eksik çıkartmışlar. Bayağı bir modlamak falan gerekiyormuş. Bilmem ne falan. O dönem çok aman aman böyle bir uğraş vermedim. Ve aman dedim, geçip gittim. Yıllar yıllar sonra da iki bin on dokuz olması lazım. Ee, Bloodlines ikinin devamı geliştiriliyor. İkinci oyun diye böyle bir haber, bir e, trailer falan yayınlamışlardı. Hatta şu an ekrana veririm ben. Bakarsınız iki bin on dokuzdaki sürümüne. İşte bayağı işte millet bekliyor yirmi bir yıl falan sonra yeni bir Bloodlines oyunu falan. Millet deliriyor böyle. Ben de bir gaza geldim. Dedim ki lan Allah Allah falan. Ama yine de şey yapmadım o yıllarda. Ha dedim hani bir çıksın bakarız. Ee, Bloodlines iki. Hala ilk oyunu öyle çok şey yapmadım. Hani gireyim de bir patchleyeyim oynayayım falan. Ama hani bayağı şey olmuştum, böyle heyecanlanmıştım oyunla alakalı. Beklentilerim artmıştı. Neyse sonra aradan zaman geçti falan. Bir baktık adamlar oyunu iptal etmiş. Allah Allah falan. İlk geliştirilen sürüm e, oldukça R P G odaklı, aynı ilk oyun gibi. Ama aksiyon hmm, kıvamındaydı. Yani trailerlardan gördüğümüz kadarıyla öyle. Ama o ilk oyunu seven kitleyi gerçekten e, tatmin edecek bir oyun olarak gözüküyordu. E, ilk Bloodlines ikinin versiyonu diyelim.
Neyse ama hani R P G odaklı bir oyun evet gerçekten güzel, insanı gerçekten heyecanlandırıyor ama insan ister istemez şey de arıyor. Yani combat mekaniklerinin oldukça böyle cilalı ve güzel olmasını da arıyor. Şimdi bunu nereye bağlayacağım bu combat mekaniğini? Ben, e, yıllar yıllar sonra işte bu Bloodlines iki tekrardan geliştirme sürecine girip şu anda Chinese Room yapıyor. O versiyon gözüktüğü vakit ben şunu fark ettim. Bu adamlar, e, bayağı kombata ağırlık vermişler ve çok cilalı duruyor oyunun kombatı. Yani şu an ekrana veririm. Hmm, bu adamların oyunu iptal etmesindeki sebep aslında bu kombat mekaniği mi diye bir düşündüm. Yani çünkü ilk, e, gösterilen versiyon bayağı kombatta kötü duruyor yani kombatı. Her ne kadar evet R P G öğelerini gösterseler de aynı ben New Vegas'a benzetiyorum o ilk versiyonu. Ama kombat kötüydü. Sonra iptal etmelerinin sebebi aslında bu kombat mekaniği mi diye bir düşünmedim değil. Ama hani şöyle bir dönüp baktığımızda bu son versiyon oldukça cilalı duruyor. Ee, tabii R P G öğeleri kısaltılmış, daha da böyle kopartılmış, küçültülmüş artık ne derseniz. Törpülenmiş diyelim. Tabii bu birçok insanı, e, huzursuz etmiş. Şimdi ben bunu nereye bağlayacağım? Ben Bloodlines ikiyi gördükten sonra bu asıl Chinese Room'un yaptığı, dedim ki tamam bir dakika, biz şu zamanda bakamadığımız Bloodlines bire şöyle bir tekrardan bir bakalım. Bundan yaklaşık iki hafta falan önce ben oturdum. Dedim ki ben şu oyunu bir modlayayım. Hani bu oyun neymiş? Bu kadar övüyorlar falan. Bir öğreneyim dedim. Yaklaşık iki saatimi falan aldı, onu söyleyeyim. Yani şu anda dediğim gibi Bloodlines bir oynamak, e, gerçekten zor iş, onu söyleyeyim. E, bayağı bir modlamanız gerekiyor oyunu. Yani yaklaşık sekiz dokuz tane falan ben mod yükledim ki oyun hani bir şeye benzesin. Neyse işte bir şekilde iki saat falan harcayıp, e, gecenin bir yarısı modlamayı bitirdim. Oyuna girdim. Dedikleri kadar var. Onu söyleyeyim baştan. Hani R P G öğesi gerçekten fena. Hani bayağı iyi. Yani yaşadığınızı hissediyorsunuz. O evrenin bir parçası olduğunuzu vesaire. Bu çok güzel bir şey. Ee, atmosfer de çok iyi. Her ne kadar, e, hani iki bin dört yapım bir oyun olsa da, e, sesler, müzikler gerçekten çok çok iyi olmuş. Neyse. Oynuyorum falan. Toreador muydu neydi? Yanlış bilmiyorsam. Toreador aynen. Toreador olması lazım. Öyle bir klanla başladım ben. Manipülasyon falan filan. Hoşuma da gidiyor tabii.
Ee, başladım ettim oynuyorum. Ama bir eksiklik var oyunda. Yani combat bu eksiklik. Her ne kadar R P G öğeleri çok çok iyi de olsa abi oyundaki combat mekanikleri aşırı kütük. Şimdi diyebilirsiniz yani iki bin dört yapımı bir oyundan ne bekliyorsun diye. iki bin dört senesinde M G S üç Half-Life çıkıyor. Half-Life iki. Her ne kadar hani bu oyunlar gerçekten böyle yüksek prodüksiyonu falan olsa da hani insan bir şey bekliyor yani bir hani combat'ı da birazcık iyi olsa da hani rahat rahat oynasam. Ya ben en çok combat'ta çok sıkıntı yaşadım Bloodlines birde. Her ne kadar R P G öğeleri böyle muazzam olsa da, e, bazı görevlerde combat'a giriyorsunuz. Hatta şöyle bir şey, bari dedim ki hani stealth oynayayım. Bir görevde beni stealth'e zorluyordu. Aman işte bu görev gizli gitmen lazım bilmem ne falan. Bana görev veren N P C böyle bahsediyor işte gizli git, aman gizli git, aman gözükme falan. Lan dedim tamam. Hani stealth kasacağız. Lan stealth mekaniği de çalışmıyor. Yani çok random bir şekilde görülüyorum. Adamın tam önündeyim, beni görmüyor ama tam arkasındayım, beni görüyor falan. Hani bayağı bozuk. Yaklaşık beş nokta beş buçuk mu beş nokta altı mı Steam'de kayıtları da vardır. O kadar saat oynadım ben oyunu. beş altı saat falan diyelim hadi. Hani bitirir miyim? İlla ki bitiririm. Ee, Bloodlines iki çıkmadan ama öyle ben diğer oyuncuların bahsettiği kadar wow olamadım. Ne yalan söyleyeyim. Hani çok fazla bug ve glitch yaşadım. O kadar modlamama rağmen. Ee, yer yer duvarların arkası gözüküyor. T P S modundayken kamera aşırı derecede sallanıyor böyle merdivenden çıkarken falan. Hani o şeyi görüyorum yani. Bir şeyler denemişler ama bayağı yarım kalmış oyun. Hani öyle böyle değil. Falan filan dedim ve oyunu kapattım. Oynadım bayağı. Dediğim gibi beş altı saat arası bir şey oynadım, kapattım. Sonra da şey, e, Bloodlines ikiyi bayağı bir araştırdım ettim. Developer günlüklerine falan baktım. Hatta şu anda Discord, e, gruplarındayım. Hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Ne kadar şevkle yapıyorlar bu projeyi. Dediğim gibi çünkü hani bayağı bir gelişim sürecindeyken oyun iptal ediliyor, bir daha başlanıyor falan. Hani bu tarz oyunlar çok iyi çıkmaz oyun sektöründe, biliriz. Falan filan dedim. Biraz böyle araştırdım ettim ve şunu fark ettim. Bu adamlar bir şeyler yapıyorlar ya. Yani Şu an zaten ekrana koyacağım mekanikleri, işte combat mekanikleri falan filan. Oyunun görselliği, animasyonları ve seslendirmesi çok iyi. Ya çok cilalı duruyor oyun. Ben mesela ilk trailerlarda Bloodlines ikinin bir tedirgin olmuştum. Neyden tedirgin oldum? Ondan da bahsedeyim. Bu adamlar ilk başta şey gösterdiler videolarda. Böyle kostüm, kozmetik falan. Aha dedim. Herhalde içerik yok, bunlar böyle kozmetik, mozmetik ayağına. Ee, böyle bize bunu sunacaklar oyunu. İçi boş bir oyunu böyle kozmetik, mozmetik adı altında. Meğerse o da bir mekanikmiş. Yani oyunda giymiş olduğunuz kıyafet N P C'lerin size olan, e, bakış açısını, diyalogları falan etkiliyormuş. Bunu bir mekaniğe çevirmişler. Bu çok güzel bir şey. İyi haber yani. Ee, onun haricinde oyundaki o, e, haritada gezme çok iyi. Hani bir vampir olduğunuzu hissettiriyor oyun. İşte binalara çıkıyorsunuz, süzülüyorsunuz, hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ee, bu gerçekten heyecan verici. Onu söyleyeyim. Hani gerçekten bir vampir olduğunuzu hissediyorsunuz oyunda. Bu çok önemli. E, combat mekaniği de çok çok güzel duruyor. Çok çeşitli. Özellikle her klanın farklı farklı bir, e, çeşitliliği var. Onu söyleyeyim. Her klan farklı farklı savaşıyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. E, bu da çok çok güzel, iyi bir şey. Ve çok cilalı dediğim gibi. Hani bencesi Cyberpunk iki bin yetmiş yediden çok daha iyi duruyor. Close Combat. Ee, yani bunları görünce ben bir şey oldum. Lan dedim tamam ya, hani iyi bir şey geliyor. Yanlış bilmiyorsam yirmi beş otuz saat mi ne bir, e, oynanış süresi sunacakmış oyun bize ki bence gayet iyi. Hani tekrar tekrar oynarsın zaten böyle bir oyunu. Farklı farklı sonları da olacakmış dediklerine göre. Farklı klanlarla denersin vesaire. Bence çok güzel bir süre. Ee, yani ben şunu görüyorum Bloodlines ikiden. Bu adamlar çapı çok böyle büyük tutmadan biraz daha küçült, küçültüp mesela haritası falan da öyle çok aman aman böyle büyük değil gördüğüm kadarıyla. Ee, klan sayısı az. Yaklaşık altı tane falan klan var. Normalde daha fazla. Ee, hani çapı biraz daha böyle küçültüp içeriğe odaklanılmış bir şey görüyorum. Daha böyle sinematik anlatıma ağırlık verilmiş bir oyun olarak görüyorum. Bence bu çok güzel. Hani günümüz oyun sektörü için bence çok uygun bir şey bu. Ee, yani bu yüzden ben gerçekten beklentim yüksek. Heyecanlıyım yani. Ayın yirmi birinde çıkıyor.
Bir de oyunun sürümlerinden bahsedeyim. Yavaştan toplayayım. Oyunun yaklaşık üç tane sürümü var. Biri normal ana sürüm. Diğeri Deluxe Edition. Diğeri de Premium Edition olması lazım. Şimdi fiyatlarına geçecek olursak bu üç sürümün e, ana oyun ülkemizde otuz altı dolar. Deluxe Edition kırk iki dolar ve Premium Edition ise elli dört dolar. Dediğim gibi Standard Edition'da ana oyun, Deluxe Edition'da ise kozmetik paketleri vesaire ana oyunla beraber veriliyor. Premium Edition'da ise iki bin yirmi altı senesinde bu adamlar bu oyuna D L C getirecekler. İki tane büyük D L C dediklerine göre. iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde ve üçüncü çeyreğinde olacak bunlar. Şimdi ben neden Premium Edition yerine Deluxe Edition aldım? Şimdi bahsettik ya, hani oyun bu kadar e, geliştirme süreci yaşadı vesaire. Hani evet, her ne kadar şu anda trailerlarda bize gösterdikleri oynanış görüntülerinde iyi de olsa da oyun, hani ben yine de biraz daha şey tarafındayım. Hani bir çıksın da böyle bir bakalım hani. Optimizasyon nasıl olacak? Unreal Engine kullanıyor çünkü bu oyun. Bir soru işareti. Hani optimizasyon tarafı ne olacak? Dedikleri kadar ne kadar e, oyun e, bize içerik sunacak? Dedikleri kadar var mı? Bunu bir göreyim. Ondan sonra D L C alırsam düşünürüm e, diye bir karar aldım. Ve Deluxe Edition aldım açıkçası. Çünkü fark var yani arada. Bir on dolar falan değil mi? Bakalım. Aynen. Bir on dolar falan fark var. O yüzden Deluxe Edition aldım. Ee, durumlar bunlar. Yani bencesi çok cilalı bir oyun bizi bekliyor. Yani geçen seslendirme sanatçılarını gösterdiler. Cyberpunk'taki seslendirme sanatçıları gelmiş. Baldur's Gate'dekiler gelmiş. Hatta şu an bir örneğini de koyarım ekrana.
None of you will survive.
I am beyond any power in Seattle.
Busy night. Cops, ghouls, detectives, mysterious flying strangers. All we need now is a full-on musical number.
Quite extraordinary, the number of sins you can blame on mental health these days, but still. The kindred responsible will be held to account. You can be sure of that.
Oyundaki o seslendirme mevzusu bile çok özenilmiş duruyor. Karakterlerin mimikleri, yüz hatları vesairesi. E bunlar çok iyi. E combat desen gayet iyi. Çeşitli. Dedikleri gibi R P G öğeleri bayağı bir etkileyecek diyorlar. Bunu ancak oynayıp öğrenebiliriz bu arada. Tam anlamıyla. Ama hani gördüğüm kadarıyla oyun daha çok Fallout dörde daha yakın gibi. Hani New Vegas ve Fallout dördü böyle yan yana koysak. Ben çok benzetiyorum çünkü Bloodlines bir ve Bloodlines iki bu iki oyuna.
Bloodlines bir New Vegas desek bu oyunda daha çok böyle Fallout dört gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Hani biraz daha böyle aksiyona, aynı Dishonored temaları var bu arada. Ondan bahsetmedik. Ondan da biraz bahsedelim. Oyun bildiğin Dishonored ya. Hani oynanış elementleri falan. Bu çok iyi bir şey. Hani zaten Dishonored rüştünü ispat etmiş bir I P. E bu oyuna da böyle bir e, eklenti, Dishonored'dan bir esinlenmeler vesaire çok çok güzel bir şey. Bence gayet hoş, güzel bir oyun bizi bekliyor. Bakalım ayın yirmi birinde e, bu kanalda bir aksilik çıkmazsa ilk günden yayında olacağım. Daha net kararlar vereceğiz ama bence size öyle çok fazla kötümser olmaya gerek yok. Dediğim gibi bir şeyler deniyorlar. Hani ben bu incelemede çok fazla şeye değinmedim. Klanların içeriğine. Hani pek fazla spoiler da olsun istemedim çünkü. Hani ekran e, görüntülerini, videolarını ekrana verdim ama çok fazla değinmek istemedim dediğim gibi. E, durumlar bunlar. Bakalım, heyecanlıyız. Göreceğiz nasıl bir oyun olacağını. Dediğim gibi beklentimiz yüksek. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda ve yayında öyle söyleyeyim. Çünkü yoğun bir yayın takvimimiz var biliyorsunuz. Görüşürüz. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz.